Minecraft Dungeons çıktı bugün. Bunun üzerine Xbox'tan veya Nintendo'dan oynayan arkadaşlarımız giriş yapamıyorlar bizlerle birlikte. Crossplay yok oyunda. Bunun üzerine de bir tane glitch yayınlandı Reddit'te. Biz de onu okuyarak Xbox'tan oynayan arkadaşımızı bu glitch kullanarak birlikte crossplay oynayacağız. Tamam abi. Mesnevi sen şimdi kanka bana oyun davetini yolla.
Kankam hemen yolluyorum. Yolladım sana. Görkem'e de yollayayım.
Tamam, oyun davetini yolladı. Ben de bilgisayardan Windows G'ye basarak direktmen bu Xbox Social yerimi açtıktan sonra bana Minecraft daveti geldiği gözüküyor. Minecraft davetini kabul edeceğim join deyip ve buradan size bir tane hata veriyor. Diyor ki işte invite süresi doldu falan gibimsi bir şey. Bundan sonra OK'ye basıp H tuşuna basıp Switch Hero dedikten sonra buradan tekrardan S'ye basıp herhangi bir karakteri seçip don diyoruz. Ve bizi oyuna atıyor kendiliğinden. Glitch'i kullanarak şu an Mesnevi'nin oyununa girmiş bulundum. Mesnevi oyun lideri gördüğünüz gibi. Crossplay olmamasına rağmen oyunda böylelikle giriş yapabiliyorsunuz. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne, ne diye çıkış yapacağım videodan? Videodan ne diye çıkış yapacağım?
Ben de bak kalp at.
Hızlı söyle, hızlı söyle, hızlı söyle.
Gel kalp atalım. Gel kalp atalım. Tamam ne yapalım?
Bugünlük bu kadar.
Abi,
Bizim sayemizde oyun oynuyorsunuz. Bir beğenin lan.